Merhaba.
Yok.
Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl telefon iPhone'a çevrilir onu göstereceğim. Arkadaşlar yani beni kendimi de görebilirsiniz zaten, artık bu özellik de var. Selamünaleyküm. İlk arkadaşlar yapacağımız video sayesinde hemen göstereyim size ama ben kapatayım bir. Şimdi arkadaşlar bazı videolarda açacağım. Buraya arkadaşlar ya hiçbir şey yazmıyoruz şaka. Heh. Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya
Hele geçin artık yatın. Sabah erken kalkacağız. Hadi.
Valp yazıyoruz.
Gel işini yap.
Valp uygulamasını indiriyoruz. Ben indirdim. Aç'a tıklıyoruz. Aç'a tıklıyoruz arkadaşlar. Şuradan bu tarafa geliyoruz ve iPhone 15 Pro. Buna tıklıyorsunuz. İstediğiniz bir tanesine tıklayın. Save diyorsunuz. Böyle bir şey geliyor altta. Şimdi arkadaşlar burada bu geliyor. Buradan duvar kağıdı olarak ayarla diyorsunuz. Kilit reklamını ana ekrana diyorsunuz. Şimdi olacak, olmadı. Duvar kağıdı olarak ayarla. Bu şekilde bitiriyoruz. Adım Emir var o arkadaşlar bu arada. Çınar diye geçmiş orada. Şimdi arkadaşlar Play Store'a giriyoruz. Buradan iOS 17, 18 yükleyebilirsiniz. Ben 10 başlatacağım. Bir Lite versiyonu var bir de. Ben Lite'ı yüklemeyeceğim. Buradan normal yükleyeceğim. Bu şekilde hemen yüklüyoruz. Şimdi burada Launcher Pro var. Bunu da indirebilirsiniz. Ben bunu arkadaşlar nasıl indireceğimi biliyorum. Bunu ben Google'dan indirebilirim. Launcher Pro.
Şimdi arkadaşlar inmesini bekliyoruz. Hemen indi zaten.
Şimdi geç bu tarafa oğlum.
Hı?
Gel. Gel al şuraya.
Yatakta mı yatacağım?
He, sen buraya sereyim. Annem. Oraya güneş geliyor sabah. Buraya gel, buraya.
Hani biraz da sessiz olur musun? Video çekiyorum. Yarın göndereceğim de.
Nereye gönderiyorsun? Saçmalama.
Saçmalama.
Emir saçma saçma videolar çekip gönderiyorsun. Bak sesimiz gidiyor, şeyimiz gidiyor.
Hala gidiyor.
Göndermeyeceksin.
Bunu açıyoruz arkadaşlar.
Geç oğlum.
Aha. OS 17 yazıyor.
Ya geç yerine hadi.
Tamam. Bu şekilde oluyor. Biraz. Bir dakika. Bu ne ya? Bu değil arkadaşlar bunu. Biraz yanlış oldu arkadaşlar. Silelim bunu. Kaldırma. Kaldırıldı. Şu an eski haline geri dönüyor. Arkadaşlar size şaka yaptım. Bu değil genelde. Şuradan çıkıyorsunuz. Buradan 16'yı yükleyelim. Burada çıkıyor. Bu değil bence. Arkadaşlar ben 16'ya yapacağım. 17 ya da 18. 18 çıktı. 18 olmuş şöyle yapın. Launcher OS'u indiriyoruz arkadaşlar bunu. Böyle indiriliyor hızlıca. Bunu indiriyoruz.
Aa, Ömer yatağın da güzel olmuş ha.
Launcher OS var arkadaşlar. Bunu indiriyoruz.
Arkadaşlar bu videoya 30 like gelirse arkadaşlar Pojav Launcher'ın birinci bölümünü de çekeceğim. Tabi isterseniz. Yine şimdi birkaç dakika bekliyorum. Yanlış.
Sen ne bizim odaya gelip bana suratına vurup kaçıyorsun?
Şimdi arkadaşlar bakalım bir yüklendi mi? Oo, hemen yüklendi.
Teyze teyze sakın buna bir şey deme.
Ne?
Bizim odaya geliyor, bana vuruyor, kaçıyor.
Hep gelsin diyoruz.
Varsa varsa yapar.
Sakın beni takip etme.
Şimdi bana mı vuracaksın?
Ben sana ne söyledim anne?
Anne. Atar mı?
Kapat.
Tamam.
Bırak o telefonu. Hemen bırak anneciğim, hemen uyuyorsun.
Tamam.
Bak elinden aldırtma bana.
Tamam anne, uyuyacağım ya. Tamam uyuyacağım.
Bırak hemen.
Tamam. Bekle biraz. Evet arkadaşlar bu da varmış. Bak. Şimdi.
Asel gel kızım.
Evet arkadaşlar şimdi şuna basıyoruz. Böyle.
Hamle mi yiyorsun?
Ya bir reklam niye yüklüyorsun, delirtme sanıyorum. Evet, iPhone oldu. Hello diyor. Arkadaşlar hello diyor. Ne oluyor lan? Hello. Tamam.
Arkadaşlar orijinal gibi bir sürü şey var. Bu şekilde değiştirebilirsiniz. Gerçeği bu şekilde. Yuvarlan yapacağım ben böyle. Evet arkadaşlar. Yuvarlak yapmak istedim ben. Evet, yuvarlak yaptım.
Hoy te enseño cómo tener la pantalla de bloqueo de iPhone en tu celular con Android. También cómo tener el panel de control de iOS con todos los botones funcionando a la perfección y la isla dinámica de iPhone con todas sus funciones.
Şimdi
Todo esto en una sola aplicación. Para esto solo tienes perfil de TikTok.
Benim ön kameram şey arkadaşlar. Ve artık bu şekilde. Şimdi yeniden başlatıyoruz. Hop. Böyle yapmak isterseniz artık da böyle yaparsınız. İşte bu şekilde oluyor arkadaşlar. Güzel ve güzel bir görüntü sağlıyor. Gerçekten 10 saat. Saat nasıl lan? Oo. Ve her şey zaten düzgün bir şekilde. Gerçekten gidiyor zaten saat. Ama arkadaşlar üst yeri de yapmak için az önceki reklamda çıkan uygulamayı indirebilirsiniz. Play buradan hemen App Store'ya gelince Ha, eski haline geri döndürmek için de ne yapıyorsunuz? Genelde arkadaşlar ayarlarda silmeye çalışırsınız ama bu şekilde başlatıcını uygulamayı kaldır deyip uygulamayı sil diyorsunuz. Eğer silinmezse arkadaşlar bu şekilde ayarlar kısmına geliyoruz. Uygulama kısmı olacak. Uygulamalar. Abcalot diye bir şey var. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aşağı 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 aşağı. Burada Launcher Off var. Kaldıra tıklayamazsınız. Çünkü arkadaşlar nasıl yapacağınızı ben söylüyorum. Buna giriyoruz. Bakın. Yani istediğiniz gibi varsayılan ön ekranı seç diyorsunuz ve varsayılan ön ekranı seç. Buradan hemen bir dakika bir daha yapalım. Baş. Tamam. Arkadaşlar şimdi hemen şu şekilde varsayılan ekranı seç diyoruz. Hemen şöyle. O ne ekran bu şekilde eski haline çeviriyor bizi. Mesela ben şu story var arkadaşlar. Bir yukarı çıkalım biz. Buradan arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu silebilirsiniz. Eğer arkadaşlar bunu silerseniz otomatik olarak bunların hepsi de bu şekilde silinmiş olacak. Hemen göstereyim. Seç. Şöyle hepsini devre dışı bırak diyorsunuz. Launcher OS'u kaldırdınız mı? Launcher OS. Tamam. Şöyle. Bir tanesini silince hepsi gidiyor zaten. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay. Bu videoya çok like gelirse size kurabiye vereceğim.